Türkiye'den kilometrelerce uzaktaydı. Geçirdiği motosiklet kazası onu canından etti. Karahan Çantay'dan üzücü haber geçtiğimiz günlerde gelmişti. Söylenenlere göre Çantay, Tayland'da matematik öğretmenliği yapıyordu. Evi olmadığı için okula yakın bir yurtta kalıyordu. 6 Mart 2021 Cumartesi gecesi bir arkadaşının yanında olan Çantay, kendi kullandığı motosikletiyle kaldığı yurda dönmek için yola çıktı. Gece saat 1 sularında kullandığı motosikletiyle bir kamyona çarptı ve olay yerinde hayatını kaybetti. Ünlü modelin ailesine acı haber kazadan hemen sonra ulaştı ve ailesi cenazeyi Türkiye'ye getirtmek için resmi işlemlere hemen başladı. Cenazenin bekleme sebebi ise saat farkı ve pandemi nedeniyle işlemlerin uzamasından kaynaklandı. Çantay'ın cenazesi sonunda İstanbul'da önce uçaktan adli tıbba götürüldü, ardından Topkapı Kozlu Gasilhanesi'ne. Ünlü model 14 Mart 2021 tarihinde saat 2'de Ankara Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilecek. Peki Karahan Çantay kim? Karahan Çantay 21 Aralık 1973 tarihinde öğretmen bir baba ve ev hanımı bir annenin oğlu olarak Ankara'da doğdu. 1990 yılında ODTÜ Matematik bölümünü kazandı. Son sınıfa kadar okudu. Mankenliğe başlayınca okulu bıraktı. 2000 yılında ise okuldan atıldı. 1995 yılında Türkiye'de model yarışmasının birincisi oldu. 1996 yılında ilk kez İstanbul'da düzenlenen Dünya Erkek Güzellik Yarışması'nda Türkiye'yi temsil etmiş ve üçüncü olmuştu. Kariyer hayatının bittiği dönüm noktası ise 1999 yılında uyuşturucu bulundurmak ve nakletmek suçundan hakkında dava açılması oldu. 2 ay cezaevinde kaldığı bilinen model daha sonra yurt dışına gitti ve geçimini sağlamak için taksi şoförlüğü bile yaptı. Sektörde aktif olarak yer aldığı dönemlerde ise Harika Avcı, Sibel Can ve Zeynep Uludağ gibi isimlerle televizyon dizilerinde başrolü paylaştı. Zehirli Sarmaşık, Sibel, Gizli Aşk, Böyle Mi Olacaktı, Kumkapı Olayı, Üzgünüm, Altın Vuruş gibi dizi ve filmlerde yer aldı. Bunların haricinde Zeki Müren anısına tiyatro gösterisinde ve Hande Ataizi ile birlikte Zorro'nun Aşkı'nda oynadı. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.